Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımda daha beraberiz. Evet, biraz daha e, şimdi bu açılımları yaparken sizlerin istekleri de benim için önemli oluyor. E, bugün yapacağım açılımda yine sizin e, birkaç isteğiniz üzerine durdum. E, küs ayrı olanlar için çekim yapacağım bugün. Deste seçmeli. Barışma var mı? Size karşı şu anda enerjisi, duygusu, düşünceleri nelerdir? Adımı olur mu? Küsler ve e, şu anda görüşmeyenler, araları ebruli olanlar için, limonu daha doğrusu, limoni olanlar için e, bir açılım yapacağım. Yine deste seçmeli. Bunlar biliyorsunuz kolektif açılımlar artık. E, her açılımda söylüyorum, direkt size açılan, enerjinize açılan bir e, açılım değil. Dolayısıyla burada beni kimler izliyorsa onlara hitap ediyor. E, size uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene şifalanması için gönderin. Eğer direkt kendinizle ilgili e, açılım almak istiyorsanız da bireysel olarak kendi enerjinizi zaten doğru bir şekilde açılım almanız daha önemlidir. Önem arz ediyor arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olan, beğeni, yorum yapan herkese teşekkür ediyorum ve onlara niyet alarak ve şifalanmaları için de niyet ediyorum aynı zamanda. E, benden danışmanlık, e, astrolojik danışmanlıklar alabilirsiniz. Bunları da belirteyim. Doğum haritası danışmanlığı, e, aylık, yıllık öngörü, sinastri ilişki analizi, numeroloji analizi, tarot danışmanlığı, horary soru danışmanlığı, Reiki şifa, seans uyumlamaları, seansları, şifa seansları, bilinçaltı ve ilişki şifaları alabilirsiniz. Bu buralarda seans, şifa ve danışmanlıklar veriyorum arkadaşlar. E, bu tarot konusunda da yine Instagram e, sayfam Sezgisel Macera'da açılımlar e, kısmından hem açılımları hem de ücret bilgilerini oradan bakıp öğrenebilip benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, bunları da hatırlattıktan sonra hemen şimdi açılımımıza geçiyorum. Hemen ilk destemizle başlıyorum. Burada evet, konuşmayan, küs olan, şu anda arası limoni olan, barışma var mı? Size karşı duyguları, düşünceleri, adımı olacak mı? Bunlara bir bakacağız. Hemen ilk destemizle bir başlayalım bakalım. E, tabii konuşturacağız da burada eril dişil kartlarımız da yanımızda. Bakalım. Şimdi sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine ilk etapta bir bakalım. Sizinle ilgili duyguları nelerdir bu kişinin?
Kart kendine attı. Tamam. Peki duyguları neler, şey düşünceleri nelerdir? Duygulara çektik. Düşünceler neler? Size karşı bir adımı olur mu yakın zamanda? Bu kişinin tekrar bir barışma isteği olur mu? Ve hemen eril dişil kartlarımızdan bir soralım, konuşturalım. Şu an karşınızda olsa size ne söylerdi? Birinci deste, küs olanlar, görüşmeyenler, barışma var mı? Size ne söylerdi? Evet, peki. Dişil enerjimize bir bakalım. Bir konuşturalım. Evet. Şimdi konuşmayan, küs olan, arası limoni olan canlarım. Şimdi bu kişinin duygularına baktığım zaman duygularında büyük bir artış, size karşı istek, arzu, belki göstermediği tarafları buralarda olabilir. Belki dile getiremediğiniz duygularınızı, düşüncelerinizi birbirinize aktaramadığınız iletişim anlamında, hal ve hareketleriniz anlamında bu durumlar söz konusu burada. Tabii karşınızdaki kişinin de ileri geri hareketleri, yani bir yaklaşması, bir uzaklaşması, bir aniden gelmesi, mesaj yazması veya araması, bir anda da geri çekilmesi burada ilişkinin negatif anlamda e, etkilendiğini gösteriyor. Ama şu var ki sizin de değerinizi anlamış biri, sizin değerinizi aslında kıymetli biri olduğunuzu bakın burada görüyor musunuz? Keşif kartında elinde değerli bir şey olduğunu da biliyor burada kişi. Peki düşüncelerine baktığımız zaman gerçek aşk burada. Sizi e, birbirinize karşı diyeyim, daha doğrusu büyük bir aşk besliyorsunuz. Bu bir gerçek aşk diyor. Birbirinizi hak ettiğinize e, inanan iki kişisiniz. Hem o hem siz. Bakın hem yukarıda dişil hem e, eril, aşağıda eril, dişil. Yani burada iki kişinin de aslında e, arasında oluşan bu gerçek aşk, birbirinizi hak etme, belki mesafe, yolculuk buralarda mevcut bu destede daha doğrusu arkadaşlar.
E, yola çıkma, gelme, birlikte bir yerlere gitme, bu aşkı biraz daha aslında e, alevlendireceğini bu kişi ay, e, aynı zamanda biliyor. Peki yakın zamanda adımı olur mu? Şu an evet konuşmuyorsunuz ama bu yalnızlık içerisinde de biraz sizin değerinizi anlamış görünüyor bu kişi. Yakın zamanda e, size adımı olur mu dediğim zaman şu şuradaki tıkanmış enerji, aranızdaki bu limonu görüşmemezlik, küslük enerjisinin bir an evvel biteceğini burada bakın destekleyici yeni bağlantılar, sevgi dolu erkek bir çift var burada bakın. Tekrar bir araya gelme, barışma anlamını bize burada veriyor. Bu sekiz enerjisi çok gelmiş burada. sekizinci ay olabilir. Bakın üstte de var sekiz kartı. üç ve sekizli zamanlar olabilir. sekizinci ay olabilir. Ayın sekizi olabilir. Gibi gibi sekizli zamanlar, saat sekiz vesaire gibi olabilir. Ama bu sekizinci ayda olabilir. Çünkü önümüzde Ağustos ayı da var. Bu zamanlarda bir barışma, görüşme gibi burada veriyor. Tabii şuradaki şu karanlık düşüncelerden, negatif enerjilerden de, şuradaki negatif enerjilerden de uzaklaşmanız gerekiyor her ikinizin. Şimdi bakalım eril kartımız karşınızda olsaydı konuşmadığınız kişi size ne söylemek isterdi? Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil davranışlarıma odaklanmalısın diyor. Yani benim söylediğim sözlere değil davran, ama söz de söylemen gerekiyor. Güzel sözler de söylemen gerekiyor ki kendini ifade etmen gerekiyor ki bakın yukarıda da dedim. Kendinizi ifade edememekten kaynaklı bir gidip gir gelme, bir konuşup bir küsme gibi durumlar mevcut burada. Peki dişil enerjimiz ne demiş? Nar. Sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Sen benim bolluğum, bereketim, her şeyimsin. Biraz daha dişil enerji, daha aşkla, e, meşkle, sevgiyle dolu burada diye söyleyebilirim. E, yani e, tabii eril enerji her zaman eril enerjiler senin yanındayım. Yani ne istiyorsun? Yani biraz daha sevgini göster, aşkını göster. Nihayetinde tabii şuradaki şeylerden çıktığı takdirde <clears throat> dediğim gibi bir barışma, bir görüşme enerjisi burada birinci destede hakim arkadaşlar. Küs olanlar, görüşmeyenler için birinci destede bu şekilde. Yani burada bir sevgi ifade etme, birbirini anlama konusu Anlayamama, daha doğrusu iletişimsizlikten kaynaklı veya yanlış anlaşılma. Ama bu sizin gerçek aşkınız diyor kartlar. Peki hemen ikinci destemizi alalım bakalım. Konuşmayan, küs olan ikinci deste. Onlarda barışma var mı? Evet, bakalım. Hemen. Şu anda size karşı duygu ve düşünceleri nasıl? Gelecekte bir adım, bir barışma olur mu? Yakın gelecekte tabii. Bakalım size karşı düşünceleri. İkinci deste. Size karşı büyük bir istek, büyük bir arzusu, e, romantizm kapısı, birinci çakra, ikinci çakra. Yani buralarda büyük bir mücadele aslında, bir istek var. Peki duyguları nedir size karşı ikinci deste? Ama her ne kadar da istese bazı durumlarda elinin kolunun bağlı olduğu, belki birçoğunuzun burada evli olduğu. Ee, yani daha doğrusu biriniz de olabilir, ikiniz de olabilir. Biri diğerini bekliyor da olabilir. Bundan kaynaklı durumlar da söz konusu olarak geldi. Peki yakın gelecekte adımı olur mu? Bir barışma olur mu? Evet, hemen zafer kartımız. Çünkü sizi çok düşünüyor. Ve hisleri kuvvetli kişilersiniz. Burada ruh eşi olma, bakın otuz üç numaralı ve on bir numaralı kart. Burada ruh eşi olma potansiyelini de ikinci destede verdi bize. Peki eril enerji şu anda karşınızda olsaydı ne söylerdi ikinci deste? Yani peki dişil enerji ne söylemek isterdi? Şimdi baktığım zaman duygu ve düşüncelerini arkadaşlar burada ikinci deste küs olanlar size karşı büyük bir çekimi, büyük bir isteği, büyük bir arzusu, belki aile yuva kurma arzusu, burada hislerin kuvvetli olması, karşılıklı olması, bu çekimi birlikte yaşamanız, aslında birbirinize karşı da burada büyük bir çekim yaşamanız, ruh eşi olma olasılığınızı burada ikinci destede bana verdi açıkçası. Çünkü büyük bir arzu, istek, büyük bir şey var burada ama bazı durumlardan dolayı da el, elinizin, kolunuzun veya onun bağlı olması, yani burada demin dediğim olay belki birçoğunuzda bir evlili olma kısmı da olabilir diye söyleyebilirim.
Evet, inançlı, şifacı, birbirinize iyi geldiğiniz, şifa olduğunuz e, kişilersiniz burada. Sizi çok düşünen bir eril enerji veya dişil enerji var. Hep aklındasınız, fikrindesiniz, düşüncelerindesiniz. Ee, size adım atar mı? Evet, burada bir adım atma, barışma enerjisini burada e, verdi kartlarda bolluk, bereket simgesiyle. Buradaki şimdi e, bu su enerjisi de çok yüksek. Çünkü ilahi enerji, su enerjisi aynı zamanda e, ilahi olarak belki karşılaşma da burada birçoğunuz için e, burada görünüyor diye söyleyebilirim. E, barışma enerjisi yüksek burada, yine dediğim gibi. E, tekrar çünkü bir araya gelme, görüşme, arzu, istek, konuşma, iletişim olarak da görünüyor. Peki buradaki eril enerji ne söylerdi? Artık eskisi gibi değilim diyor. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve seni kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz. Artık ben eskisi gibi değilim diyor burada eril enerji. Peki dişil enerji ne diyor? Kaos ve huzur. Birbirimizin güçlerinin farkında olduğunu görüp olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz. Evet. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız. Yani ilahi bir burada dediğim gibi bir ruh eşi e, şeyi, enerjisi hakim arkadaşlar. Burada çünkü büyük bir aşk, büyük bir sevgi, büyük bir bağlılık, istek, arzu var. Yani bakar mısınız şuradaki kartlara, sembolizmalara? Buradakiler yine öyle. Hani e, bir an evvel bir araya gelmek ama bunun farkında olmak, yani bu aşkın, sevginin e, gibi e, konular mevcut. Ama bazı durumlardan da kaynaklı e, elin kolun bağlı olması, her ne kadar e, birlikte olalım, görüşelim, e, belki bir yuva kuralım e, gibi ya da birçoğunuzun yuvası var dediğim gibi burada bunlar da mevcut olarak görünüyor. Ama tekrar bir görüşme, bir konuşma bu destede mevcut olarak görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, güzel yorumlarınıza, beğenilerinize ve kanalı takibe almanız için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar birlikte olmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.